Yeniden değerlendirme oranları arttı. Artmasıyla birlikte tabii en başta e, trafik e, muayene istasyonlarındaki ücretler de yüzde yüz yirmi iki civarında arttı. E, mevcut zaten bildiğiniz üzere ülkemizde yirmi altı milyonun üstünde araç var. Bunların on milyonuna yakını e, maalesef ticari araç. Kamyonlar, kamyonetler, minibüsler, taksiler gibi. E, bunlar zaten e, hem petrol fiyatlarındaki artışlarla e, hem de zaten esnafın bu konudaki sigorta, diğer e, girdi maliyetleri, parça maliyetleri, lastik gibi e, önemli e, kalemlerdeki e, yük var. Hem piyasada e, bildiğiniz üzere enflasyonun yüksekliğini regüle edebilmek için e, bu tür yapılacak e, zamların e, belirli süre en azından artırılması lazım. Bir de tabii enflasyon oranını geçmemesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda yetkisi var. yüzde yirmi iki e, rakamı e, hakikaten e, söylenilen enflasyonun üstündeki bir rakam. Hem esnaf, şoför esnafı e, bu konuda da mağdur duruma düşüyor. E, yapılması gereken şey enflasyonun düşmesiyle ilgili bazı kalemlerde e, bu yılın sonuna kadar e, belirli oranlardaki e, mevcut tarifenin bile yüksekliğinden şikayet eden e, esnafa bir kolaylık sağlanması. Böylelikle bu ticari araçlarda aynı şekilde sadece bununla değil, bildiğiniz üzere esnafın üstündeki yükün e, kasko, e, trafik sigortası gibi e, maliyetleri de var. E, bir de bu yapılan muayene istasyonlarındaki ücretle ilgili e, zaten yapılan işlemin çok zeri yap-, yapılan bir iş, e, fiyatının da bu kadar yüksek olması e, hakikaten insanların e, çok önemli olmazsa olmazı olan e, yapılan muayenelerin zamanında yapılmasına da etken oluyor. Yaptıramıyorlar. E, dolayısıyla buna da e, cezaya maruz kalıyorlar. Ve bunun halledilmesiyle ilgili bir an evvel e, Cumhurbaşkanımız tarafından e, bu konuyla ilgili e, mevcut enflasyon oranı geçmeyecek şekilde e, tefettüfe ayarlamasına göre, hatta biraz daha fedakarlık yapılmak suretiyle hiç arttırılmadan devam etmesini talep ediyoruz. İnşallah ki bu konuda gerekli destek ve yardımı e, görürüz.